Merhaba arkadaşlar. Bugün Bodrum'dayım. <laughs> Evimizin Bodrum'unda. Ee, sarı kantaron yağı yapacağım. Ee, aslında bu videom Kremne Antik Kenti'ni gezmiştik. Ee, o olacaktı. Yani bu haftaki videom o olacaktı. Ama çok rüzgar olduğu için e, video berbat olmuş. Sesim hiçbir şekilde duyulmuyor. Zaten gezerken mikrofonu kullanmam imkansız. Çünkü e, mikrofon kablolu. Hem gezip hem nasıl çekim yapayım mikrofonla. E, onu yapamadığım için mikrofonsuz çekim yapıyorum. Bu kez de sesim duyulmuyor açık alanda. O yüzden o güzelim video iptal. Çok da güzel olmuştu. Bir güzel gezmiştik. Her yeri tanıtmıştım, göstermiştim. Çok da eğlenceli bir <laughs> video olmuştu. Maalesef çöp oldu o video.
Çekiyorsun değil mi?
Hı hı.
Bak. Burada her yeri kazmışlar. Bak. Burada define aramışlar. Her yeri kazmışlar. Bak ona bak. Üstüne bir de taşla dolduruvermişler. Buna bak ya. Herkes çalışmadan zengin olmanın derdinde. Herkes. Böyle defineden, define parasından kime hayır gelmiş? Ha? Soruyorum size. Var mı tanıdığınız öyle hayır gelen define parasından? Varsa söyleyin, bilelim yani. Benim bildiğim hiç kimseye hayır gelmemiş böyle define parasından.
Şimdi kantaron yağı yapacağım. Ee, ben de iki bin on altı yılında şöyle bir hastalık zuhur etti. Mide hastalığı. Bir takım tatsız olaylar yaşadım. Ee, çevremde canımı sıkan insanlar barındırıyordum. Hal böyle olunca midem rahatsızlandı. Ufak ufak başladı, yani yanmayla, ağrıyla ufak ufak başladı. Çok canım sıkılınca, çok üzülünce falan ortaya çıkıyordu. Ama bu sene öyle bir hale geldi ki canım sıkılmadığı zaman da ortaya çıkıyor ve şiddetli bir ağrı, yanma, mide bulantısı. Yediğim her şey dokunuyor, her şey. Ne yiyeceğimi şaştım kaldım. Ee, söylentiye göre kantaron yağı şeye iyi geliyormuş. Bu tarz hastalıklara iyi geliyormuş. Yani kantaron yağı iki türlü yapılıyormuş. Bir tanesi, bir tanesini kavanozun içine koyuyorsun. Üstüne yağını döküyorsun. Zeytinyağı dök-, döküyorsun. Bunu bekletiyorsun güneşte kırk gün. Beklettikten sonra bu yağ açık yaralara iyi geliyormuş. Açık yaralar dedim. İşte şöyle mesela elimde oluştu. Bu da ne zaman oldu hiçbir <laughs> fikrim yok. O kadar derin bir yara ki iyileşmiyor. Ne zamandır böyle hali.
İyileşmiyor yani, depderi. Neredeyse kemiğim gözükecek. Güneşte bekleterek elde ettiğim kantaron yağı açık yaralara iyi geliyormuş. Ee, karanlıkta beklettim. Bekleterek yaptığım kantaron yağı da kapalı yaralara iyi geliyormuş. Hatta babam geçen gün şöyle bir şey söyledi. Atalarımız öyle der ki e, kantaron çayını sabah akşam aç karnına içtiğinde kırk günün sonunda e, mide hastalığından eser kalmıyormuş. Öyle <laughs> söyledi. Bilmiyorum, deneyeceğim artık. Her şeyi deneyeceğim. Hastaneye de gitmeye korkuyorum. E, çünkü her yer koronavirüs. Çok fazla arttı bizim ilçede de. O yüzden elimden geldiğince kendim halletmeye çalışıyorum. Bakalım, deneyeceğim. Bu sarı kantaron olayını da deneyeceğim. Bir de çok şey çok iyi geliyormuş. Neydi onun adı? Ay aklıma gelmiyor ya. Bir meyve varmış. Çekirdekli çekirdekli. O da çok iyi geldiği söyleniyor. Onu da deneyeceğim. Bir de bizim burada şey var. Şifalı bir su kaynağı varmış. Mide hastalıklarına çok iyi geliyormuş. Oraya da gideceğim. Öküz, Öküz Deresi deniliyor. Oraya da gideceğim. Yani her şeyi deneyeceğim. Doktora gitmek dışında her şeyi <laughs> deneyeceğim. Artık en son çare doktora gideceğim. Ama şimdi kantaron yağı yapacağım. Ben üç dört ay önce kantoronumu toplamıştım. O videoyu eklerim.
Ah, sarı kantaron var orada, sarı kantaron. Gideyim toplayayım. Şu sarı kantaron bu. Ay. Hı, sarı kantaron bu. Bunları böyle topluyorum. Kurutuyorum. Çiçek kısmını, şu çiçek kısmını e, içiyorum sonra demleyip içiyorum. Çok güzel oluyor. Şurada da var. Onları da toplayayım.
Kantaronları topladım. Şimdi de hakiki zeytinyağıyla. Bu da hakiki zeytinyağı, renginden belli olur. Yeşilimsi. Buram buram zeytin kokuyor ya. Mükemmel. Öyle marketlerde satılan zeytinyağları hakiki olmuyor gerçekten. Evet. Bunlar kantaronun. Şimdi şu büyük olana, büyük kavanoza şey yapacağım. Ee, karanlıkta bekleteceğim. Ee, kantaronu yapacağım. Çünkü ben bunu içeceğim için biraz fazla olsun istiyorum. Açık yaralar için yapacağım kantaronu da buna yapacağım. Az olsun, küçük olsun. Biterse tekrar yine yaparım. Zaten bir sürü kantaron otum var. Zeytinyağı da var. Bittikçe yaparım. Çok fazla yapmak istemiyorum. Fazla yapıp da zeytinyağını telef etmek <laughs> istemiyorum. Sadece çiçek kısmını şimdi bunun içine koyuyorum. Şöyle çiçek kısmını. Şimdi bunun üstüne yağını ekleyip ağzını kapatıp kırk gün boyunca burada Bodrum'da bekleteceğim.
Şöyle bir olay olmuştu ilk evlendiğimizde. Anlatmak istiyorum çünkü çok komik. İlk evlendiğimizde ben çalışıyordum. Ennur da e, öğrenciydi, işsizdi, yani İtalya'da okuyordu. E, geldi, evlendik. İki ay falan birlikte yaşadık. Sonra tekrardan o İtalya'ya okumaya gitti. O süreçte ben sürekli her gün işe gidiyorum. Haftada bir gün iznim var ve çok ağır bir işim var. Ee, neredeyse eve geldiğimde konuşacak takatim, ayakta kalacak takatim olmuyor. O da sağ olsun yemekleri hep o yapıyor. İşte ev işlerini hep o yapıyor falan filan. Benim de bir tane <laughs> evlenmeden önce bir şişe, bir kiloluk şişe hakiki şeyim vardı. Zeytinyağım vardı. Nasıl ama o? Böyle ağzını açıyorsun, buram buram zeytin kokuyor, yemyeşil rengi o. Ve tanıdığım birisi hediye etmişti. Yani hakikiliğinden eminim. Ve ben o zeytinyağını şey için kullanıyordum. Saçıma sürüyordum, yüzüme sürüyordum. İşte sebze yemeklerinde kullanıyordum. Salatalarıma döküyordum ama çok azıcık döküyordum bitmesinden <laughs> korktuğum için. Neyse, evlenince tabii onu da e, eve getirdim. Mutfaktaydı. Bu geliyorum işte yemek yapmış oluyor. Birlikte yemeğimizi yiyoruz falan filan. Bu gitti. Gittikten sonra mecburen mutfağa girmek zorunda kaldım. Bir şeyler hazırlamak zorunda kaldım. O gittikten iki üç gün sonra falandır fark ettim zeytinyağımın olmadığını fark ettim. Bir baktım zeytinyağım yok. Arıyorum <laughs> tarıyorum zeytinyağım yok. Çıldıracağım, kafayı yiyeceğim. Ondan sonra hemen Ennur'u aradım. Ennur dedim zeytinyağım yok dedim, kaybolmuş falan dedim. Senin haberin var mı dedim. O da dedi ki ben onu, onu kullandım, o bitti dedi. Şok geçirdim. Nasıl sinirlendim. Elim ayağım <laughs> titriyor sinirden. Nasıl kullanırsın ya? Bana sormadan benim zeytinyağımı nasıl kullanırsın? Benim zeytinyağım da o falan diyorum. Ennur da işte sinirlendi. Ya dedi kendim mi içtim o zeytinyağını dedi, tek başıma dedi. Yemek yaptım dedi, birlikte yedik dedi. Hem dedi biz artık evlendik dedi. Senin benim mi var falan dedi. Yani o an evlendiğimi, gerçekten evlendiğimi o an fark ettim. Evlenince işte eşler birbirinin zeytinyağını bile izinsiz kullanabiliyor. <laughs> Ama yine de sorması gerekiyordu zeytinyağımı kullanmadan önce kullanabilir miyim diye, benim fikrim. Kantarondan mevzu nerelere geldi. Bitmiş halinde sonra Instagram'dan paylaşırım. Instagram'dan beni takip edenler görebilir. Takip etmeyenler de şansına küssün. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Ha, ay şeyimi göstereceğim size. Koleksiyonumu. Eski eşya koleksiyonum. Biraz bekleyin, size onları göstereceğim. Çok güzel bir koleksiyon yapıyorum.
Kilitli kaldım. Burada kilitli kaldım. Kilitli kaldım ya.
Bu kapı, bu kapının kapanmaması gerekiyordu. Onu unuttum. Ennur var sadece evde. Ennur da açabilir mi sanmıyorum. Çünkü sadece babam açabiliyordu bu kapıyı. Tornavidayla. Tornavidayı oraya sokuyor. O şekilde açılıyor. Yani güçle, kaba güçle açılan bir şey değil bu kapı. Neyse. Of, canım sıkıldı ya. Kendi kendime iş aldım. Kendi başıma iş aldım ya. Şimdi bu, bunu ben hiç kullanmadım. Bilmiyorum. Bu şeymiş, ölçekmiş. Eskiden bununla ölçüyormuşsun mesela. Birisine buğday mı vereceksin? Bununla veriyormuşsun. Atıyorum on tane bundan. Herhalde bunun adı şeydi. Okka herhalde bunun adı. kırk okka bulgur falan. kırk okka buğday deniliyor ya. Or- oradaki okka herhalde bu. Bununla ölçülüyormuş eskiden. Bu çok güzel. Bu mükemmel bir şey. Yani görüntü olarak çok hoş. İnsanlar el emeği kendileri yapmışlar. Eskiden öyle kapkacak çok yokmuş ki. Bunu da ben hiç kullanmadım. Ama bir tane nene vardı bizim köyde. O nene de onun kullanırken görmüştüm. Nasıl çalıştırılıyor bilmiyorum ama bununla böyle şey pamuğu alıyorsun. Bununla böyle böyle bir şeyler yapıyorsun. Bundan ip elde ediyor. E, pamuktan bununla birlikte ip elde ediyorsun. Bu da çok güzel bir şey. Bu da bayağı bir eski. Eskiler kullanıyordu, eskiler biliyordu. Şimdi yeni nesil bilmez. Ben bile bir neneden kullanıldığı zaman görmüştüm. Annem babam yapmıyordu. Bunu biliyorum ama. Küflenmiş artık, açılmıyor. Bu ne biliyor musunuz? Bu halıyı dokursun. Halıyı dokuduktan sonra o fazla gelen iplerini bununla birlikte kırkarsın. Şöyle şöyle açılır kapanır. Öyle öyle kırkarsın. Komşunun kızı vardı. O halı dokurdu. Ben de onun yanına kaçar kaçar gider onunla birlikte dokurdum. <clears throat> Bizde halı yoktu. Çünkü annem halı dokumaktan nefret ediyordu. Genç kızlığında ve ilk evlendiği senelerde çok çok fazla dokumuş. Ee, halı dokumayı hiç sevmiyordu. Ee, ama ben bir şekilde öğrenmiştim. Nerede öğrendiğimi hatırlamıyorum. Kaçar kaçar gider o kızın yanında o halı dokumasına yardım ederdim. Yani motif çıkaramazdım. Motifi o çıkarırdı. Bak şuraları sen beyazla doldur derdi. O beyazla doldur dediği yeri beyazla doldururdum. Kırmızıyla şurayı doldur derdi. O kırmızıyla orayı ben doldururdum. Motifi o çıkarırdı. <clears throat> Anneme çok istedim, annem de bir halı kursun birlikte dokuyalım falan ama annem hayatta <laughs> istemedi. Nefret ediyordu.
Yine bu da halıyla ilgili bir şey. Halıyı dokursun dokursun. Sonra o aralarından şöyle şöyle geçittirirsin bununla birlikte. O halının e, iplerini sıkılaştırırsın. İpler sıkılaşır. Bu da ona yarar. Halıyı yani tararsın bununla. Bunlar var. Bunlar da şeydir. Hmm, ekin biçerken kullanırsın. Böyle ellerine geçirirsin. Ellerine bunu geçirirsin. Böyle böyle aldırırsın. Böyle böyle alırsın. Ekini elinle biçiyorsun ya. Bunu pardon şu eline geçirirsin. Bu elinde orak olur. Gerçi ora, ola, orak olan eline de geçiriyorlardı hatırladığım kadarıyla. Ekini bununla birlikte tutarsın. Biçersin orakla birlikte. Bu seni ellerini koruyor. Hem orak kesmesinden koruyor hem de e, dikenlerden falan koruyor. Bunlar da öyle bir şey. Bunlar da epey eski. Hangi ağaçtan yapıldığını bilmiyorum. Bir tane çok eski bir makas. Başka da yok, bu kadar. Ben burada mahsur kaldım. Şimdi Ennur'u arayacağım. En olmadı artık o delikten. Allah'tan orada şey yok. Camı yok. Oradan atlayıp çıkacağım bir şekilde. Yapacak bir şey yok. Akşama kadar burada duramam. Belki akşam annemgil gelmeyecek. Annemgil köyde zaten. Biz ilçedeyiz şu anda. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Umarım beğenirsiniz. Ee, ama aklımda bir şekilde o Kremna gezisini tekrardan yapıp antik kentimizi size göstereceğim. Size tanıtacağım. Sonra bir arada köyümüzü gezdireceğim. Sonra bir arada köydeki evimizi gezdireceğim. <clears throat> Böyle böyle planlarım var. İnşallah hepsini zamanla yapacağım. Görüşürüz. Ennur, bir sırtınla yüklensene şöyle. Dur, omzun kırılacak ya.
Bekle. Hadi gel.
Sen beni bırak, sen kendini kurtar git.
Tamam. Ben anahtarı alıp gidiyorum o zaman.
Ben buradan sığar mıyım?
Sağırsın ya.